sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi. yedi geceli sürecek Yunan adaları gemi turuna bugün başlayacağım. Pazartesiden pazartesiye buradan yolcu alıyor. Ee, aynı dolmuş usulü olacak. Ee, her limandan inenler ve binenler olacak. Dün akşam geldim. Buradaki bir otelde konakladım. Ve şimdi biraz limanda gezip geminin gelmesini bekliyorum. Bu arada Alanya aşırı sıcaktı. Bir yandan da Alanya'nın sıcağından kurtulmuş olmaktan <laughs> dolayı kendimi yine mutlu hissediyorum, şanslı hissediyorum. Ee, bu yolculukta sanırsam o kadar aşırı sıcaklarla karşılaşmayacağım. Güzel bir zaman seçtim. Gemi geldi. Gümrükleme işlemleri gayet kolaydı. Ee, içeri girdik. Ee, pasaportlarımız alındı. Bizlere birer kart verildi ve kameralarımıza geçtik. Ben e, dış görünüşü engelli olmayan bir oda seçmiştim. Dışarıları güzelce seyredeyim diye. Fakat hiç gerekli değilmiş. E, bunu şimdi fark ettim. Boşu boşuna o kadar masraf yapmış oldum. E, bir sürü bilgilerle donatıldık. E, bu arada e, ben e, içecek paketi almıştım ve iyi ki de öyle yapmışım. E, çünkü büyük bir kolaylık oluyor. E, o zaman sadece e, yemekler esnasında değil, istediğiniz her zaman alkollü kokteyller de dahil, her türlü içecek dahil alabiliyorsunuz. E, tavsiye ederim yani bunu. E, şovlar başladı. Gemide aktiviteler baya çok. E, isterseniz dans öğreniyorsunuz, yeni dans stilleri öğreniyorsunuz. İsterseniz sporlara katılabiliyorsunuz. Havuz başında relax falan derken akşam şovlar muhteşem. E, yani güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Kameraya hiç uğramaya gerek yok. Sadece üstünüzü değiştirmek için kameralara uğranılıyor.
Günaydın. Gözümü açtığımda Girit'e gelmişiz. Kandiya, yani benim anne tarafından atalarımın bir zamanlar yaşamış olduğu topraklar. Şimdi önce bir kahvaltı, sonra da Kandiya'yı keşfetmeye.
Yanımdaki hanımefendi dışında onunla konuştuk azıcık. Yok mu? İlla ki birkaç kişi oluyor hep zaten grupta. Şimdi biz Heraklion Liman'dan, yeni limanda e, Venedik Limanı'na doğru ilerliyoruz. Bakın sol tarafta Venedik tersaneleri var. Venedikler bin iki yüz dörtte e, Girit'i idareleri altına almışlar ve açıkçası herkesten daha çok kalmışlar. dört yüz yıl idare etmiş Girit'i. Sağ tarafta Venedik Limanı. E, bugünkü koşullarda tabii bu liman büyük gemilere ve kruvaziyerlere, ferilere hizmet edemeyeceği için bunu yat limanı olarak ve balıkçı teknelerinin sığınağı olarak kullanıyorlar. bin dokuz yüz yetmişlerde turizm gelişmeye başladığında büyük limanı yapmışlar ve her gece oradan e, feriler Pire Limanı'na e, hareket ediyor ve diğer e, gemiler de. Ha, eki. Ha, εγώ νόμιζα από εδώ. Τέλος πάντων. Ha? Ee, şimdi Venedik Limanı'nı tabii ki Osmanlılar da bin altı yüz kırk beşte Hanya tarafından Girit'e almaya başlamış. Almaya başlamış diyorum, bir çırpıda almış diyemiyoruz. Çünkü yirmi yıldan fazla sürmüş Girit'in fethi. Ee, dolayısıyla e, Girit e, büyük, çok çok bir da büyük bir ada olduğu için uzun yıllar direnmiş ve en sonunda e, Iraklion'u da aldıktan sonra bin altı yüz altmış dokuzda buraya da yerleşmiş Osmanlılar ve bu gördüğümüz Venedik limanını da e, ve kalesini de tabii ki kullanmışlar ve o dönemlerden kalan adıyla bugün halen yerli halk oraya kule der. Türkçe kelimeyle yani kule derler. Şimdi e, Girit Yunanistan'ın en büyük adası. Bilmiyorum daha önceden e, aynı zamanda Avrupa'nın en güney noktasındayız. Girit'in güney sahilleri Afrika'ya bakıyor. Ka- denizin karşı kıyısı Libya ve e, aradaki denize Libya Denizi deniyor. Yani arada kalan denize. Girit tabii ki Akdeniz'in ortasında bir ada. Akdeniz'in de beşinci büyük adası. Yunanistan'ın en büyük adası ve diğer adalardan çok farklı gerçekten. Siz e, Santorini ve Mykonos'a gittiniz. on dördüncü yüzyılda yapılmış. Tabii ki pek çok kereler savaşlarda, depremlerde hasar görmüş ki Girit deprem bölgesinde zaten. E, ama yine de bir kısmı ayakta kalmış durumda. E, Rodos surlarıyla birlikte Avrupa'nın en eski surları sayılıyor. Heraklion'un da şehir surları. Bugün sadece bir kısmı ayakta. Bu kısmı deniz kıyısından e, şehrin içine kadar giren kısmı üç tane geçit var. E, ve bu üç kapıdan sonra Yok olmuş durumda. Eskiden tabii Eskişehir bu surların içindeydi. Şimdi surların dışındaydı. Dolayısıyla batı yönündeki çıkış kapısı da Hanya'ya gitmek için çıktıkları kapı olduğundan Hanya Kapısı deniyordu. Ee, sağ tarafta surların üstünde bir burç var. O burcun üstünde e, Girit'in yetiştirdiği iki tane dünyaca ünlü sanatçı var. Onlardan bir tanesinin mezarı var. Nikos Kazancakis'in. Belki adını duymuşsunuzdur. Nikos Kazancakis dünyaca ünlü bir yazar. Ee, burada Heraklion'da doğdu, büyüdü. Ömrünün son yıllarını Avrupa'da e, geçirdi ve Paris'te e, vefat etti. E, belki Kazancakis adını duymadınız. Sahne ve aslında bu meşhur Zorba müziği de bu film için çekilmiş bir e, soundtrack'ti. Yani film için e, bestelenmiş bir müzikti. E, aslında bu bir sirto. Her yer yerin üstünde iki kat, yerin altında bir ya da iki kat e, bir yapıya sahip. Ve işin ilginci de çok çok da güzel bir e, kanalizasyonlar ve aynı küçük heykellerde gördüğümüz gibi minik tanrıça figürleri de var. Ki burada zaten e, tanrı, tanrıçaları göreceğiz. Knossos Sarayı'nda bulunmuş yılan tutuyor. Başının üstünde kuş figürü var. Ee, genç olanın etekler kat kat farfalı. Önlerinde önlük var. Fakat göğüsler açık. Bu da zaten ne kadar bereket, yaratıcı güç, dişi güç bunları sembolize ediyor. Ve büyük ihtimalle o dönemde Minos halkının dişil tanrıçalara e, inandıklarını düşünüyorlar. Çünkü onların elinde yaratma gücü, besleme, büyütme gücü ve
Almanların zulmünden kurtulan binalardan bir tanesi. O zamanki bizim şeyimizden valilik binası gibi yönetim buradaymış.
En fazla tarihi eser burada bulunmuyor. Çünkü Almanlar yerle bir etmişler. Krit'in Çeşme'yi andıran plajlarından birisindeyiz. Kinedos'tayız. Rüzgar da aynı Çeşme'yi aratmıyor doğrusu. Fakat e, hava çok güzel. Alanya gibi yakmıyor sıcaklık. Tam böyle keyfini çıkartma havası. O zaman bana iyi yüzüşler. Ve buraya da uçak da var, buraya görüyorsunuz. Demir alma zamanı geldi limandan. Ne yazık ki geldi. Atalarımın memleketi olan Kandiya'dan ayrılıyoruz. Bay bay Kandiya. Yeni ismiyle Herakles. Evet. Uçak da havalandı. Çok sık uçak geliyor buraya. Kandiya'dan yani Herakles yola çıktık. Ve yarın sabah gözlerimizi açtığımızda Santorini'de olacağız. Bay bay atalarımın memleketi. Biliyorsunuz bir zamanlar Osmanlılar epey bir seneler, hatta yüzyıla yakın yenemedikleri Karamanoğullarını yendikten sonra onları buraya sürgüne yollamışlar.
Ve bin dokuz yüz yirmilerdeki kanlı ayaklanmalardan sonra benim atalarım olduğu gibi filmin filmini hatırlayacaksınız. Aynı ondaki gibi göç, Türkiye'ye göçmek zorunda kalmışlar. Sonradan mübadele yapılmış. Bugünkü mesela taksi şoförü, onun da ataları İzmir'de yaşıyormuş. Karşılıklı el sıkıştık. Geçmişimizden af diledik. Yapılan hatalardan ve bütün dünya insanların kardeş olduğundan konuştuk. Çok etkileyiciydi. Esasında insanlar sevgiyle, barış içinde yaşamak istiyorlar ama politikalar maalesef bunları karıştırıyor. Onun için bye bye Türkiye. Bye bye Türkiye.
Ladies and gentlemen,
Evet, geldik Rio Karnavalı'na.
Yo nací en una ribera de la Arauca migrador. Soy hermano de la espuma, de las garzas de las rosas. Soy hermano de la espuma, de las garzas de las rosas y del sol, y del sol.
Şimdi Kolombiya'dan. Bunlar da herhalde pazarcı güzelleri olmuş bu.
La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando Bailando, tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando. Tiene la clave de cualquier generación.
Wow!
Poco más, te llaman los amores, olvida los temores, y el tiempo se nos va. Quédate un poco más y mueve esas caderas, maldita cosa buena que a mí me pone mal. ¿Dónde están los latinos?
Gemideki ilk iki günüm muhteşem geçti. Umarım gerisi de öyle gelecek.